Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Saatler 7.03. Adana ile ilgili çalışmamızı bir sonlandırdık. 9 koşuluk program var. Genelde bir gün öncenin yorumlarını yapmayacağım ama dün Bursa için yapabileceğimiz bir şey yoktu pek fazla. Teklerimiz gelmedi. Bariz şekilde benim tek olarak tuttuğum isim yoktu. Yani gelen favorat oldu ama yanında benim rakiplerim vardı. The Athletic gibi, Şah Dragon gibi isimleri ön plana çıkarsak da getirmeyi başarsak da ekmeğini yemedik. Yalnız biz Şah Dragon'un ekmeğini yedik tabii bahislerden. Hele Speed Hunter'da son anda geçilmeseydi, kazansaydı koşuyu, ikinci kalmasaydı daha çok neler yiyecektik. Haddi hesabı yok. Onur abiye de son anda zararını çıkarttırdım. Şah Dragon'a bahisini aldırdım. Çifte müfte falan aldırtıp zararını kurtarttırdık onun. Tabii böyle günde şablonu kuramıyorsan bahislerden bir şeyler kurtarman gerekiyor muhakkak. Bugün Adana'da da yine cazip atlarımız var. Ön plana çıkartacağım isimler var veya sürpriz beklediğim isimler var. Varsa kendi tekiniz kullanabilirsiniz. Bir tane ilk altılılar için AGF 2-3 çıkabilecek bir tekim var. İkinci altılılar için çok cazip bir tekim var. Yarın ben kendi kuponumu bunları tek olarak oynayacağım. Sözü fazla uzatmayayım. Zaten biliyorsunuz yani abone sayısına kanalı büyütmeye oynamıyorum. Israr, rica diyeyim. Yanlış bir tabir kullanmayayım. Videolara devam etmemi rica eden çok değer verdiğim insanlar var aranızda. Birçok kişi var. Onlar için sadece video çekiyorum. Yoksa kanalı büyütmeye filan artık bir niyetim yok. Bu şekilde bir niyetim yok. Sadece sizler için bir şeyler önermeye çalışıyorum burada. Bugün Suat abi yazdı bana. Büyük para bulamayacaksın sen dedi. Bir kuponum vardı. 4 lira 20 kuruşa 29.500 lira veren altılı 5'te kalmıştı. Benim atım ikinci olmuştu. Ona attım kendisine. Yani inanmayan varsa linkte atabilirim. Bakabilir. O gün için yani çok cazip bir isim. Size video çekememiştim. Bunun sebebi de o işte kendini bilmez vatandaş ismini zikretmek istemiyorum. Ona olan kızgınlığımdı. O gün Frankli Çiçeği bende tekti. 17 küsur gayanla gelmişti ilk ayakta. Frankli Çiçeği bende tekti. WhatsApp grubuna da önermiştim o atı. Mutlaka bunu değerlendirin bu ismi diye. O gün 29.500 lira veren altılıda toplamda 4 misli altılımız 5'te kaldı. Yani 120 lira yakın para alacaktık. Cazibe gitmeye çalışıyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Başka tekiniz varsa atın diyorum. Ben cazibe gitmeye çalışıyorum çünkü. Bu sözün patenti de Suat abiye ait zaten. Bize kağıt para lazım. Sözün patenti de ona ait. Dediğim gibi biz kağıt paraya gitmeye çalışıyoruz her zaman. Varsa dediğim gibi kendi tekiniz, kendi güvendiğiniz isim mutlaka değerlendirin. Evet, birinci koşuda başlayayım ben. Saat 14'te start alacak maiden dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Her ne kadar ön plana çıkan isimler olsa da eğer bu iki ismin dışına çıkarsa Yani ters bir atın gelebileceğini düşündüğüm bir koşu. Öncelikle bunu belirteyim. 4 numaralı Kingslayer ve 7 numaralı Pontenteron burada ön plan çıkıyor. 4-7 bu iki isim ön plan çıkıyor. Ben şablon büyümemesi için yalnızca bir sürpriz isim önereceğim yanına. O da bir Mali temsilcisi Aziz Akdemir ile bugün deklar olan, yarış hayatına bu koşuyla beraber başlayacak olan 5 numaralı Malkoç'un kızı. Yani bu ismi çok beğendim çalışmalarında. Yani henüz daha ilk kez koşacak. Bu isimler sinir yapabiliyor, korkabiliyor, bu tür şeyler yaşayabiliyorlar ama eğer ki bir aksilik yaşamazsa başarılı bir koşu izleyebiliriz. 4, 7, 5 benim burada ön plan çıkarttığım isimler ama dediğim gibi burada bir Dimark var. Vedat Abiş deklaresi görüyorum üzerinde. 3 tane çalışması görünüyor. Çalışmaları eksik olduğu için eledim. Belki gece yapıyordu çalışmaları, belki ahırda yapıyordu çalışmalarını bilemeyeceğim ama eledim ben bu ismi. Bunun dışında Angel of the Sky var. Müslüm Çelik deklaresi var. İlk yarışında 7. oldu ama adapte sorunu yaşadı. Çok gerilerde kaldı. Yani tuttuğunuz isimler varsa, takip isimleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. 4, 7, 5 ben de bir tık daha ön planda. Bugün sürprizi 5 numaralı Malkoç'un kızıyla arayacağım. Evet, günün ikinci koşusu handikap 21, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak. Bu koşuda bir tek adayım var. Bu da 4 numaralı Halukan. Halukan'ı son kazandığı koşuda da üzerine basa basa önermiştim. Dedim ki hikayeyle beraber yaptılar çalışmalarını. Hikaye bir taraflarını yırtıyor. O günkü yorumumu dinleyenler varsa hatırlayacaklardır. Halukan hiç sallamadan yoluna devam ediyor ve hikaye bir şekilde yanına gelemiyor demiştim. Atların çalışmalarını izlediğimde üzerine çok bir şey koyduklarını görmedim hiçbirinin. Halukan da bunlara dahil. Yani o günkü performansları, son koşudaki performansları aynı şekilde devam ediyor gibi bana göre. Ben bugün süratli gitmesini bekledim koşuda çünkü Kahraman Trader, Serin Çocuk, bir nevi bir miktar Şanlıtay, Kaptan Amerika, bunlar yani ön tarafa yakın giden isimler sürekli. Koşu mutlaka süratli bir tempo oluşacaktır. Yani güçlü fiziğiyle sonlarda yavaş yavaş viraja doğru yaklaşıp virajdan sonra bir düzlük yarış yapmasını bekledim. 4 numaralı Halukan'ın ben tekrar kazanmasını bekliyorum. Birinci altılar dahilinde benim sığınma limanımdır. Muhtemelen AGF 2-3 çıkar bugün. Favori çıkacağını da pek düşünmüyorum. Evet, günün 3. koşusu 7'li plasede bu koşuya beraber start alacak. Şart 4 bir koşu, 4 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak. Yine kısa bir mesafe ve süratli bir yarış bekliyorum. Akdağ Fırtınası, Soysalan gibi isimler mutlaka ön tarafa gelecektir. Akdağ Fırtınası zaten kaçıyor. Soysalan da kaçıyor ama Soysalan bu grupta daha sert bir tempo isteyebilir bana göre. Çünkü ikramiyeden pay almak adına bir isim sadece ikramiye dışında kalacak burada.
O da görünüşe göre dünya kralı olabilir gidişata göre. Soysalan çünkü bir şekilde 1200'de sert tempoyla kendini tabela için atacaktır diye düşünüyorum ama bu sert tempoda bana göre buranın en şanslı ismi 3 numaralı Her Daim. Yani bir düzlük yarışta bu isimden bekliyorum. Her Daim burada çok şanslı. Bunun dışında 4 numaralı Uğurlar. Yani son koşusunda da WhatsApp grubunda Lale ablayla konuşmuştuk. Ya ben bugün için uzak, uzak çekmesini bekliyorum. Uzak çekerse şaşırmam bu gruba demiştim. Çünkü kesinlikle bu grubun atı değil bu isim demiştim. En az kısa vadede koşacak bu isim ve oralarda da başarılı olacak. İlerlerde açık koşularda da bekliyorum ben bu ismi muhakkak. Son iki kazandığı koşunun ikisinde de bizim önerilerimiz arasında vardı. Yakın ara geliyor. 10 gün arayla geliyor. Yani at formdayken sürekli koşturuyorlar. Bu gruplara deneyecekler. Yani bu grupta da başarılı olabilir bence. 3-4 daha sonra kısa mesafe olmasından dolayı Akdağ Fırtınası da burada değerlendirilirse daha rahat bir koşu izleriz. 3-4-1 benim buradaki tercihlerim. Yani Taştepe falan da var ama ben 3-4-1'i biraz daha ön planda tuttum. Evet, günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan. Bu koşuyla beraber start alacak. Satış 2 bir koşu. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum piste koşulacak. Satış 2 olması itibariyle sorunlu atların, problemli atların bir araya gelmiş olduğu bir koşu. Yani 4 ismi ön plan çıkartacağım burada. Bunlar 5 numara Hat Demirkır koşu liderliğini almasını bekliyorum. Üzerinde Saadettin Boyraz var. Tempo yapan atları iyi biniyor. Burada ilk şanslı isim olabilir. 3 numaralı Sipirus Ahmet Çelik'le ikinci sıradan şans verilebilir. 1 numaralı Alator Mehmet Salih Çelik eşte 4. kez start alıyor. Ve yine son koşusu bu sefer önermeyeceğim demiştim ama bu sefer önereceğim 6 numaralı Nev Melbourne. Takip atımız Müslüm Çelik atlamış üstüne. Böyle sorunlu atların arasında da kazanamazsa daha da artık umudu kesmek lazım bu isimden. 5, 3, 1 ve 6 benim burada ön plan çıkarttığım isimler. Pek cazibe gidemedik. Bir iki tane sürpriz tercihimiz oldu. Özellikle ilk altılar için ama yani gördüğümüz şeyi söylemek zorundayız maalesef. Görmediğimiz atları da ön plan çıkartamıyorum. Ama şöyle bir şey var. Birinden duymuştum yine böyle TJK'da zannedersem duydum bir gün. Yani çok mantıklı konuşuyorlar. Barbaros abim söylemişti. Bazen tutmadığın atları da yazacaksın diyorlar. Yani gerçekten de böyle bir şey. Sadece çalışmanda çıkan değil, tutmadığın isimlerden de yazacaksın ki yani bu at nereden geldi demeyesin. Bazen tutmadığın atları da yerin varsa ekleyeceksin kupona. Arada yapıyorum ben böyle bir şey. Evet, 5. koşu şartlı 5, 5, 5 ve yukarı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak bu koşuda Ali Kaçmaz için de 6 numara Özbatu'dan değişik bir yarış bekliyorum.
Yarın burada yaşı biraz geçti, 8 yaşında ama ters bir koşu bize izlettirebilir. Bunun dışında 5 numaralı Aşkartay. Güçlü bir safkan. Yine ön tarafta birçok atın gideceğini göreceğiz. Pekalp bir nevi ön tarafı isteyebilir. Yücel ön tarafı isteyebilir. Gürpınar ön tarafı isteyebilir. Yine süratli bir koşu olacak. İster istemez süratlenecek koşu. Burada Aşkartay yakın gidip virajdan sonra güçlü fiziğiyle koşu çalmaya çalışabilir. 6-5 dedik. Daha sonra 3 numara Yıldırım İzi. Süratli gidecek koşuda çok şanslı bence. 2 numara Yener Sultan bu gruptan bir tık da olsa üstün bir safkan. Biraz bu isimler ön plan çıkıyor aslında. 6-5, 3-2 bir tık daha ön plan çıkıyor. Ama zor koşu. 1 numara Pekalp, 4 numara Yücel, 7 numaralı Ali Bey, 8 numara Caymaz'ın oğlu gibi isimlerin de şansı var. Burada mutlaka tuttuğunuz safkanla değerlendirin. 6-5, 3 ve 2 benim ön plan çıkarttığım isimler. Evet, 6. koşu 1. altılı ganyanı burada sonlandırıyoruz. Bir tek önerimiz oldu. Ben de o teke gideceğim kendi kuponumda. Kısa vade 9 Seyhan Belediyesi Belediye Başkanlığı koşusu 4 büyük Araplar 2000 metre kum pistte koşacak bu koşu. 3 safkana ben şans verdim. İkisi favori, birisi çok sürpriz bir isim. Yarın gelirse bir tek bizde olacak. Muhtemelen hiçbir yerde dilleneceğini de düşünmüyorum bu ismin. Buranın haklı olarak favorisi 7 numara Soydere. Ve de tabii işte 12'de 6 yaptılar. 8 numara Kanattay sürpriz konumdayken önerip kazandırmayı başarmıştım. At sonradan sınıf atladı. Son koşu biraz kısaydı değil mi? Evet, kısa. Zaten ben o gün sürpriz şekilde değerlendirdiğimde demiştim bu at kısa da başarısız uzuna çıktı, farklı koşacak demiştim ki o gün koşuyu kazanmıştı. Bugün yine istediği uzun mesafe çıkıyor. Yakın ara koşması sadece sıkıntı. Eğer yakın ara koşuyor olmasaydı Kanattay'ı ben burada tek olarak önerirdim zaten. Yakın ara koşması biraz sıkıntı. 7 numara Soydere, 8 numara Kanattay dedikten sonra bir sürpriz safkan. Koşuyu engellileri takip edecek. Yarın Berat'ım, Cevher, onlara yakın gidecek olan Megastar gibi isimler var. Muhtemelen koşu süratlenecektir. Ya bu sürat tempoda sonlarda eğer ki form yerindeyse bugün bize bir sürpriz yaşatabilecek olan 2 numaralı Bükeş diyeceğim ben. Onda da Saadettin Boyraz eklenişi görüyoruz. Ben kendi kuponumu ekleyeceğim 2 numaralı Bükeş'i. Tutuyorsanız siz de ekleyin. Hoşunuza giderse, değerlendirmek isterseniz siz de ekleyin. 2 numaralı Bükeş'ten de ters bir koşu bekliyorum. 7-8-2 benim buradaki tercihlerim. Evet, birinci altılı ganyanı da sonlandırmış olduk bu şekilde. Evet, 7. koşu Maiden dişilere ait 3 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Ya start problemi olmasa Bu grubu sırtına alıp gelir 5 numaralı Medellin. Son koşusunda 5 boy starttan kalıp yani yapmış olduğu koşuyu hepimiz izledik. Bunun dışında 1400'de 1.30 yapan iki isim var. 3 numaralı Florida Rain ve 5 numaralı Medellin. Medellin 1.30'u 6 boy startta kaldığı gün yaptı. Zaten beraber girdiler potaya aynı koşuda. Yani Medellin bu gruptan bir tık üstte. Farklı bir isim bana göre. Kazanması normal sonuç olur. Alternatif olarak da güvenenler değerlendirebilir. Ben yanına iki isim önereceğim. Yine birisi favori, birisi sürpriz olacak. İlk isim 3 numara Florida Rain. Mutlaka kuponlarda bulunduracağız tek atmıyorsak. Bir de 6 numara Prenses Dila. Ya ben tek atmayacağım. Benim cazip bir tekim var ikinci altılar için. Burayı tek atmayacağım. Cazip tekim olduğu için cazip teke gideceğim. O yüzden Prenses Dila'yı da ben buraya ekleyeceğim. Bunun bilgisini vereyim. 5, 3, 6. Ben de sıralama olmadan 3 atı aynı şekilde ön plana çıkartıyorum. Dileyenler ben tutuyorum. Çok beğendim son koşusunu diyenler 5 numara Medellin tek atabilir ama ben 5, 3, 6'yı ayırmayacağım. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Evet, 8. koşu şartlı 5. 3 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşacak bu koşuda cazip bir banko adayım var. Ya bu gruptan çok çok üstün olduğuna inandığım bir isim. Eğer ki sorunun sıkıntısı yoksa, herhangi bir problemi yoksa vermiş olduğu uzun sayılabilecek aradan sonra galop niyetinde bir yarış gördü. Bugün kazandığı jokey ile tekrar bir araya geliyorlar. 6 numaralı Vay Tuna Vay. Eğer ki herhangi bir sıkıntısı yoksa bu grubu rahat geçer, kolay bir yarış yapar bana göre. Ben cazip çıkacağını da düşündüğüm 6 numaralı Vay Tuna Vay'ı yarın ikinci altılar dahilinde kendi kuponumda tek olarak bulunduracağım. Rakip yazacak olanlar, başka teke gidecek olanlar 1 numaralı Berisha ve 2 numaralı Nisan Nur Hatırası yine cazip çıkar. Bence atlamayalım bu iki ismi. Eğer ki Medell'le tek gideceğim, ben cazip tek istemiyorum diyenler 1 numaralı Berisha ve 2 numaralı Nisan Nur Hatırası es geçmesinler bence. Önde gidecek iki isim. 1400 çok uzun bir mesafe sayılmaz. Başarılı bir koşu yapabilirler. Evet, günün son koşusu şartlı 5 yine. 4 yukarı Araplar 1300 metre çimde koşulacak bu koşu. Vallahi zor bir koşu açıkçası. 8 numara Tek Çarem. Burada yine cazipken getirmiştim bu safkanı. Getirmeye başarmıştık. Bugün yine güzel bir koşu bize izlettirebilir. 10 numaralı Ulu Batur. Dikkat diyeyim, son koşuya göre 100 metre uzayan mesafede Vedat Abiş deklaresiyle çok çok farklı bir koşu izleyebiliriz. 5 numaralı Yollu Aras. Birinci starttan çıkıyor. En iç kulvardan. Çıkıp bariyerden yapıştırıp arkasına bakmadan, kimseyle ilgilenmeden bir koşu yaparsa başarılı bir koşu bize izlettirebilir. 9 numaralı Benzenci. Ben bu ismi kuponuma alacağım.
Mutlaka olacak kuponumda. Çok cazip çıkacaktır. Ben değerlendireceğim. 1 numaralı Berk Timur. Burada ekürüsünde desteğiyle süratli gidecek koşuda. Çünkü Yiğit Batuhan, Yolda Aras, Özgür Su gibi <coughs> pardon, ayağına seri isimler var. Zaten Özgür Su diğer atları süratlenmeye teşvik edecektir. Ekürüsüne yardımcı olmak için. Burada yine başarılı olabilir. Dediğim gibi Çığ Güzeli gibi isimler de var burada. Tutuyorsanız bunları ekleyebilirsiniz. Aldremin gibi isimler var zor kazansa da. Ben bu 5 ismi biraz daha ön plana çıkarttım. 8 numara Tek Çarem, 10 numara Ulubatur, 5 numaralı Yollu Aras, 9 numaralı Benzenci, 1 numaralı Berk Timur. Antalya'da bakmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.